Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben İrem. Bugün bir derbi maçı izliyoruz. Galatasaray ve Fenerbahçe. Tabii ki biz yeneceğiz. Ama e, önce skor tahminlerini alalım her zamanki gibi.
Başlayalım.
Hakan'dan başlıyoruz.
2-1 yeneriz.
1-1 diyorum.
3-2 Galatasaray.
2-0 Fener diyorum.
Bence de 2-0 Fener diyorum. E, göreceğiz.
Hadi bakalım.
İhtimal bile yok.
E, bu arada Hakan'ı tanıyorsunuz, Dile'yi tanıyorsunuz, Serdar'ı tanıyorsunuz ama Azat'ı tanımıyorsunuz. Azat da bugün bizimle beraber.
Diyarbakır başkenti.
Tan tanışmış olduk.
İçim karardı ya.
Estetik.
Beyoğlu aşık sana, Cimbom valla sana.
Bizim bir tane formamız vardı o çok güzeldi.
Oo, kafamız çok güzel. Asmalı Gürel Ferah, Beyoğlu aşık sana, Cimbom valla
Biliyorsun ya.
Cimbom Fener'e koysana.
sana.
Dedik işte 3-2 görürsünüz.
3-2 olamaz kanka çok verdi.
La bir de 3 bir de 3
Ağlama.
5 gol yani.
bir 3 3 3 2 olursa yemeğini yiyeceğim senin.
Al al toplandılar al. Fenerbahçe ruhu. Bak bak başladı beyler tamam. Başladı.
Hı hı.
Otur.
Serdar Aziz'le oynaması iyi bak.
Nasıl deliriyor bak arkada.
Vallahi deliriyorlar aynen.
Ne alacağım sana Serdar getir. Çay mı?
Çay e, biraz daha demlensin getireceğim.
Tamam.
Son 5 maç G G G.
Serdar'ın hiç inancı yok he.
Evet, çok rahat yeneceğiz.
Göreceğiz.
Dili sürçtü.
Serdar korkuyor.
Yeneceğiz dedi galiba.
Serdar Serdar da içten içe bizim yeneceğimizi biliyor aslında.
Serdar çok o. Aynen.
Öyle bir ihtimal bile yok.
Sırf Hı hı.
Konuşsana abi. Var mı öyle bir ihtimal?
Abi ben 6-0 yenildiğimiz için her zaman korkuyorum bunlardan.
Biraz takımın arkasına dur lan.
Onlar çocuk kendi arada.
Bence de korkmalısın.
Çok bilendiler bizi o yüzden.
Ya istediği kadar bilensin ya. Öyle bilenmeyle olmaz ki bu işler ya.
Serdar abi.
Yok tertemiz tertemiz. Kalk Kerem ya.
Eller hemen
Pas ver pas ver.
Bravo çık oradan. Çık oradan.
Ha ver ver.
At. Gel oğlum. Yürü lan. Yürü. Yürü.
Ya ne yapıyorsun ya?
Güm.
Orada oynayamaz ki abi. Yalnız orada foul var ha sarı kart vermesi lazım.
Ne offside? Offside, offside ya.
Offside yok.
Offside.
Yok abi offside foul yaptı foul.
Böyle ver. Hakem kaldırdı. Burada bir şey yok.
Buna mı veriyor yoksa?
Burada bir şey yok. Hayır oğlum burada bir şey yok zaten ya. Buradan offside verdiler.
Haydi boşa mı kalktık ayağa lan? Kamerada kesin bunu ha.
Gaza geldi herhalde.
Bunun sarı kartı.
Of kafasına basmış.
Oha!
Kafasına basmış. Kafasına basmış.
Dur şimdi dur.
Kafasına değil yüzüne basmış direkt.
Yüzüne de ben de diyorum niye kıvrandı orada ya?
Ama yanlışlıkla basmış.
Hayır abi yanlışlıklası mı var o işin ya?
Var.
Yok abi yanlışlıklası.
Göster.
Diagne yanlışlıkla Diagne yanlışlıkla Beşiktaş maçında adamın kafasına
Pardon.
Çok zor oluyor yapmayın.
tekme attı kırmızı yedi.
Mesaj atmayı unutma.
Bak tekme atmak kasıtlı ama basmak.
Al telefonu neredeyse.
Lan yanlışlıkla kafasına vurdu diyorum adamın sana kırmızı yedi adam.
Adamın yüzü yırtıldı belki de.
Kırmızı abi bu pozisyon.
Bu adam niye çağırmıyorlar? Çağırmıyorlar ki adam. Çağırmıyorlar.
Maçı.
Baksana.
Şuraya bak ya.
Oha.
Yanlışlıkla mı var bu işin ya?
Aşkım krampon var.
Galatasaray olsa kırmızı vermişlerdi şimdi.
Adam adam gazi oldu. Nasıl oynayacak şimdi? Lan!
Gol!
Gol! Allah'ım gol!
Ben size bu adam gol atacak demedim mi lan?
Offside mı?
Ama orada bir şeyler oldu bu arada be.
Ay senin bir de offside'ına
Ya. At mesaj at 13.
Ama bak orada bir şeyler oldu.
dakika.
Ya ne offside'ı ya? Hemen izliyorlar bunlar da.
<laughs> Ne yapacak?
Ulan ben o adam gol atar demiştim ha.
Ben de dedim bardakçı
Abdülkerim
Bir şey söyleyeyim mi?
diye.
demek yerken.
Kaleci çok iyi kurtardı yalnız ilk attığında.
İlk attı üstüne gitti
Yanlışlıkla kurtardı ha.
Hayır abi direkt.
Göster ya şu pozisyonları göster ya.
üstüne gitti. Vallahi yeter ya bu ne ya?
Al gösteriyor ağlamayın lan.
Lan ne offside'ı bu offside değil ki.
Yok offside yok yok yok. Değil değil tamam dur.
Değil offside.
Değil değil tamam.
Adam arkadan geliyor ya.
Değil abi offside.
Tamam değil. Dur.
Değil offside. Değil abi değil.
Verecekler şimdi verecek.
Değil abi.
Offside, offside, offside.
Değil kesinlikle değil abi. Ne?
Bekle.
Abi adamın sıfata bak.
Şimdi bunu çağır. Ne var oğlum adam yakışıklı adam işte daha ne istiyorsun?
Adamın sıfat sıfata baksana tam bir yapıyor ya.
Kim ya?
Halil Umut Meler.
Onu hep bana benzetiyorlar ha.
Baksana ya.
Klip çekiyorlar.
Hakikaten benziyorsun ha.
Evet benziyorsun abi.
Hep, hep bana benzetiyorlar onu.
YouTube yorumlarının altına bak.
Ulan kaşları bile aynı anasını.
Aynen.
Gol abi. El yoksa gol. Offside yok.
Çek çek. El yok oğlum el yok zaten.
Niye şerefsiz lan adam eli yüzü temiz.
Hayır elden kastım eli önde önde diyorum.
Hayır hayır elle gol mü atılıyor ya bunlar?
Offside yok. Hayır onu demiyorum. Abdülkerim'in eline çarpmış olabilir.
Bu diyor bu. Hayır o onun eline çarpmadı.
Sırtı dönüktü abi gördün mü sen onu?
Onu şimdi 10 kere izlerler.
Offside.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Lan ne offside'ı ya?
İlahi adalet.
Ya göstersene biz de görelim ya offside'ı.
Hiçbir şey göstermiyorlar ki. Adam yüzüne bastı bir kere gösterdi.
Böyle bir şey olabilir mi? Bir kere göstermedi pozisyonu ya.
Biz maça yorum yapıyoruz. 15 dakikada izlemedim maçı sen daha.
Offside diyorsun. Neye istinaden offside diyorsun ya?
Al.
Offside. Offside. Yine offside.
Tekrar offside.
Offside ya. Offside bu bariz belli zaten ya.
Offside canım. Galatasaray zaten kontra atak için bu kadroyla çıktı ya. Belli zaten. Al.
Ayağı uzadı ipnenin.
Harbiden o bacak
Hiçbir şey yok.
Ver ver.
Lan ya.
Allah oğlum.
delirtti.
Hadi lan hadi pas ver. Ya Barış Alper niye yanındaki adama pas vermiyorsun ya?
Bas ağzına. Bravo abi Erkan.
Oy hadi.
Faul. Faul.
Fol var, fol var.
He?
Oliveira basar mı?
Oliveira basar şimdi aynen.
Basar mı Oliveira?
Oliveira şimdi basar işte. Mertens de basabilir lan.
Barış Alper abi.
Bravo! Bravo!
Formunda ya yemin ediyorum. Hani adam yok mu?
Aldık, aldık onu, aldık onu.
Araya girdi Sacha Boey. Tek top.
Geç onu.
A few moments later.
Sacha Boey geri dön. Sacha Boey. Bak adam geliyor.
Geliyor geliyor.
Bravo Berkan. Bravo Berkan. Bravo Berkan.
Faul yapma yeter ha.
Hiçbir şey olmaz.
Süper hiçbir şey yok.
Hiçbir şey olmaz. Yürü lan.
Ama ne oldu?
Ayda.
Ya.
Ya oğlum ne yapıyorsunuz ya? Adam size kırmızı göstermeye zaten niyetli. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya ne malsınız ya.
Hayatım bütün futbol camiası size oynuyor değil mi çünkü?
Ya neresi gol abi bunun?
Allah aşkına burada ne var?
İkili mücadele neyisi gol ya?
Burada ne var? Sen söyle. Ne var burada?
Ya neyisi gol neresi?
Ee? Allah'ın Beşiktaşlı sen ne konuşuyorsun?
Yazık ya. Vallahi yazık ya.
Adam dokundu sarı verdi direkt böyle bir şey olabilir mi ya?
Vay topa vurmasına verdi.
Abi Oliveira'ya da verdi.
Ama o da hakeme dokundu dedi işte.
Ya dokunamaz mı? Ne olacak? Ne oluyor dokununca?
Bu çok kötü oldu lan iki tane sarı kart.
Allah Allah. O kırmızı verecek işte belli ediyor kendini.
Aynen verecek. Verirse yanarız zaten. Koş koş koş. Hadi yürü. Güzel orta gol getirir.
Abi Barış Alper hadi.
Güzel orta gol getirir. Vur!
Allah böyle onu nasıl vurdun öyle?
Allah'a kadar vurdu.
Allah'ım o nasıl şut?
Bak.
Neyse olur ya neyse.
Gözünü görmedi abi bu çıkarsın şu bantı ya.
Bir şey olmaz neyse.
Gözün ne alaka öbür göz görmüyor.
Gözünde şey var bant var ya.
Belki bula- bulanık görüyordur adamın gözü.
Bak şu an kim lan o Salah'ı ya. Ah be vursa düzgün kesin gol ya.
Ya çok kötü vurmuş ya.
Bak kaleye vursa kesin gol al aman.
Offside.
Yok offside. Hadi.
Ben size kontradan geliyor demedim mi abi?
Alamaz.
Oha. Siktir be.
Hadi.
Ya siz az uyanık olsalar ya alacak topu ya.
Güzel.
Geldi atla toptan.
Hadi.
Ya Oliveira ne kadar uyanık değilsin ya.
Hayır ya.
Hiç uyanık değilsin abi.
Kerem'in suçu var. Kerem hiç dokunmayacaktı topa. Ha, Kerem'in suçu var. Kerem
Hiç uyanık değil ya. Hiç uyanık.
Ya suçu bırak. Müthiş paslar bıraktılar abi birbirine.
Hayır Kerem dokunmasa Oliveira direkt geliyor zaten.
Ne diyorsun ya? Ya bu salak bu adamı çıkarsınlar ya. Hiç beğenmiyorum. Geldiği günden beri ya.
Sana benziyor.
Gol!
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 Be böyle.
Helal be! Gol!
Gol!
Aşkım mesaj at mesaj at.
Dakika 31.
Ne oldu Oliveira'yı beğenmiyordun. Bu adamı hiç beğenmiyorum de şimdi.
Ya yalandan gol attı ya.
Sus lan.
Bıraksana ya. 30 dakika boyunca ne yaptı? Bir tane gol attı ortaya çıktı.
Fenerbahçeli Fenerlerin yüzünü görün Fenerler.
Galatasaray lay lay. Sanlı Galatasaray.
Benim maç, benim maç, benim maç, benim maç, benim maç.
Ben, ben anlamıyorum onu bilmiyorum onu ya.
Oo! Kafamız çok güzel.
Kafamız çok güzel.
Asmalı tüne ferah, Beyoğlu aşık sana, Cimbom baba
Oha! Jilet gibi oldu lan bu.
Cibombo Fener'e koy sana.
sana.
Oo!
Deldi deldi. Deldi deldi.
Kafamız çok güzel. Asmalı tünel ferah
Artık.
Ya böyle yapsaydı ya. Ben dedim bu gol atsa da böyle yapsa.
Beyoğlu aşık sana.
Crespo'ya benziyor ya aynı onun gibi uzun saçlı.
Cimbom bom Allah sana.
Otur otur çök.
Kireç gibi oldu bu ha.
Aynen.
Bana ne oldu? Odan kireç tutmuyor herhalde.
Cengiz abiler sar. Gelsin formalar.
Oha doğru ha.
Aa.
Berberlik de mi senin?
Evet. Şu an bizim taraftar olsaydı statta var ya benim marşı söylüyorlardı ha.
Oo, hepsi baksana sus pus oldu.
Bunlar niye sustu ya harbiden?
Sus pus oldu. İlk yarı 1-0 biterse müthiş olur. Oo Serdar Aziz çalış.
Bravo Serdar.
Çalış böyle abi.
Galatasaraylı olduğunu belli et kardeşim.
Aynen.
Allah kahretmesin be.
Sana ne oluyor sana?
Abdülkerim.
Ne korneri ya?
Allah daha sallanmadan hemen gol diye bağırmaya başladım.
Demek ki Muslera çağırdı herhalde.
Bir görseydin.
Hayır Allah kahretmesin be dedim.
Böyle yapıyordun.
<laughs> Gol gibi geldi.
Abdülkerim ne yapıyor? Hiç güçlü durmadı
Oğlum adam
Lan var ya
karşısında ya.
aşağıya geliyor hayvan omuzu.
az daha şey yapsa goldü ya.
Bak bak burada ne bak atak yaptı. Burada yapmayacaktı bunu.
Vur!
Helal lan sana aslanım.
Oğlum be Muslera'ya bak be.
Bravo Muslera. Muslera.
Sasha hayır.
Bravo. Müthiş topa.
Bravo topa.
Ya bu
Hadi yürü yürü.
Geldi.
Fenerlerden biri yatıyor yere ya.
Geldi.
Ya Kerem amına koyayım.
Ya Kerem yapma ya.
Kerem ne ya? Vallahi ne ya?
Oğlum çok top eziyorsun ya.
Kerem bizi bitirdi ya. Vallahi.
Offside atma. At şimdi.
At!
Ananı satayım geç.
Lan nasıl geçmedi o top?
Çok offside taktiği yapıyorlar ha.
Aynen.
Uf!
Kimden öğrendiler lan bunlar?
Bacağı koydu. Foul var. Bacağı Kerem'e foul var ha orada.
Ya hayır. Faul var. Faul varmış bak hala bak al.
Var değil mi?
Hem de net faul.
Ya var niye güvenmiyor ki hakem ben onu anlamadım
Direkt
Ya.
ya.
Sus ağlama ya.
direkt bileği buraya bastı. E dur ya.
Net faul net.
Bak vermedi gol yiyeceğiz şimdi gör.
Hep ağlıyor bunlar da.
Ya nasıl görmüyor orada iki tane hakem dibinde ya?
Vallahi ben de anlamadım.
Müthiş müthiş.
Ya net faul ya versene hakem.
Aha. İki geliyor.
Gir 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 içeri gir.
Git git içeri git içeri git.
Geliyor. Ya niye girmiyorsun mal?
İçeri git ya.
Bomboş ha kimse de yok önünde ya.
Geldi iki geliyor geliyor.
Ya bir içeri girsene ya.
Ay
Sacha
İçeri önünde kimse yok
seni.
Boey ya.
girmedi lan. Ceza sahasına kadar girmesi lazımdı.
Sarı kart. Su- suratına yumruk attı.
Ya hem gördün mü yaptığını?
Gördüm bak şimdi izle. Suratına vuruyor bak.
Di- Dirseğine vuruyor burasıyla vuruyor.
Barış Alper nasıl oluyor bu? Ha, Mertens mi?
Bak gördün mü dirseğiyle vuruyor.
Ya bir şey yok yani ha burada.
Yanlışlıkla vurmuş.
Tabi.
Oha yanlışlıkla değil.
Ya tutmuş adama sarılmış resmen arkadan.
Ya tam sarılmış da onun yaptığı da sarı kart.
E sarılmasaydı.
Sarı kart onun yaptığı da.
Hiç de bile.
Ben ne çaylar.
Bir bok olmaz. Bir bok olmaz.
Hadi.
Vur kaleye vur!
Vurma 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 vurma.
Vurmadı.
At Kerem'e. Lan bomboş at Kerem'e unuttu ya.
Çok kötü orta.
Hakem çık hakem. Uf bastı ağzına. Ne oluyor bulut mu geçti?
O. Berkan yapma Berkan.
Ne bulut ya? Herkes maç izliyor ya ondan olabilir mi?
Sabote ediyorlar herhalde bana.
Ya of ya.
Geliyordu demek ki. İki
Gir
Dur dur
geliyor.
içeri, gir
dur.
İki.
içeri, gir içeri.
Penaltı al, penaltı al.
Al iki.
Geldi iki geldi iki.
Oğlum yapmayın şu bencillikleri ya.
Niye pas vermiyorsun oğlum ya?
Ya yapmayın şunları, yapmayın ya.
Bomboş ya. Barış bomboş ya.
Ben diyorum sana Kerem şov yapmanın derdinde.
Bas ağzına ya, bas ağzına sen daha hızlısın.
Gir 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 içeri gir.
Penaltı yaptırsaydı müthiş olur.
Abi foul var işte ya.
Abi bu ne ya?
Ne faul?
Bu ne ya? Bu ne yapıyor?
Oo!
Kavga çıktı. Kırmızı kart.
Lan çak kafayı burnunu burnunu kır onun ya.
Abi bize foul yok mu ya?
Hayır abi sizinki sarıldı zaten adama.
Ya ne sarılması adam ya almasa var ya bir git ya.
Üstüne yanlışlıkla düştü. O da sarıldı ona abi.
İyi misin? Çekiyor adamı burasından görmüyor musun ya?
Foul bize ya, bize foul ya.
Bize faul olması lazım. Bakalım ay ne yapacak bakayım merak ediyorum bakayım.
Avantaj bizde abi ya. Abi avantaj bizde ya.
Bak iyi izle bak iyi izle bak.
Dur bekle.
Bizde abi avantaj bizde.
Bak adam zaten düşmüş hala itiyor bak bak bak.
Bizde avantaj ya.
Penaltı, penaltı.
Ya bizde avantaj ya.
Bak gördün mü?
Penaltı, penaltı.
Adam yere düşüyor hala itmeye çalışıyor adamı.
Bu ne yapıyor?
Bak.
Penaltı, penaltı bekle.
Bu ne yapıyor bu?
Bu kalkmaya çalışıyor bu sarmış üstüne çekiyor görmüyor musun?
Bekle. Bekle penaltı bekle.
Senin gözler de görmüyor ya.
Kesin öyledir.
Bekle
Burada da foul var.
Ya bir git ya.
pe- bekle penaltı bekle. Vardan çağırırsalar penaltı.
Ya böyle bir şey görmedim abi ben ya.
Hem de ceza sahası içinde. Penaltı. Bir de ha Fener'e faul vermiş bir de.
Ya böyle bir şey yok ya. Ya vallahi böyle bir şey yok ya. Ben yemin ederim böyle bir şey yok ya.
Hiçbir şey vermedi ya.
Fener'e faul vermiş.
Güzel.
Yemin ederim böyle bir şey yok ya.
Devam ki.
Ben boşuna dinlemiyorum. Bu dinlemiyorsunuz beni.
Oğlum ne alaka lan Fener'e faul?
Nasıl
Var niye uyarmıyor abi?
Ya y- basacağız abi öyle böyle basacağız.
Gir içeri. Ya oğlum hemen atmayın şu topu bekleyin biraz ya.
Yaptıkları her boka rağmen basacağız bak dögö.
Dur abi dur ya. Yapma faul yapma.
Saşa da dikkat et.
Haydi gülüm.
Faul yapma.
At.
Faul yapma.
Vur.
Süpersin süper.
Ya böyle bir şey olabilir mi? Orada nasıl ona foul verebilir ya? Fener'in gol atmasını bekliyorsun herhalde.
Bak şimdi
Bitir.
Bunları nasıl keseceksin?
Dur bir dakika dur.
Hep full küfür he.
Arka bomboş, arka bomboş.
Abi pas atın ya. Oğlum sen oradan kaç tane gol at?
Oğlum arka bomboş lan.
Bak ya. Bu nasıl bir hakem ya?
Daha ne kadar uzatacak ki?
Onlar biz kullandıracağız ya.
Pozisyonu kesemez şuraya bir kay kaydı yok ya.
Ya bir kere Samuel'in pozisyonunda bir dakika yedik ya. Bu niye pas atmadı?
Pas atsa kaleci karşı karşıya. Bak A geliyor arkadan. Barış Alper'e bak bomboş.
Ya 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 bu nasıl bir hakem ya?
İlk yarı bitti.
Böyle bir şey olamaz ya.
İkinci yarı başladı.
Bitti bak hayatım bitti.
Başlıyor yani.
Şu an açık. Derbi keyfi yaz. Vur.
Oluyor lan daha bismillah yeni başladı ha.
Bir şok daha geliyordu İrem'e. İrem bu sefer kesin bayılırdı.
Harbiden ha yine.
Tuhaf Mertens'i forvete mi almış?
Kalp krizi geçirmeden gitseydi. Haydi Fener, haydi Fener, haydi.
Kerem az güçlü dur karşılarında ya.
Dede ne yapmış bunlar?
Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Gaz mı vermişler içeride?
Haydi Fener, haydi Fener, haydi.
Çok stres oldum ya var ya.
Niye ya? Çekirdek ya rahatlarsın.
Bilmiyorum.
Abi önüne bassanıza.
Bu ne ya? Bu ne ya? Bomboş ya.
Evet, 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 evet.
Hiçbir
Vur ya
Hiçbir
şey yok.
of
Hiçbir şey yok.
şey yok.
ya.
Bize fol. Bize fol.
Bize gol aynen.
Bize fol.
Evet, size puan. Aynen size.
Bize fol.
Ulan ipne, ipne elini kaldırınca ben zannettim ya penaltı gösterdi.
Bize fol. Yalnız sakatlanmış olabilir ha.
Niye?
Kötü kötü şey oldu.
Şut çektirme.
Vur!
Of, Muslera var ya.
Çok rahat, çok rahat.
Çok profesyonel
Harbiden.
Çok rahat rahat.
mi?
Bu Crespo da bir tane
Sinek, sinek.
Çok rahat, çok profesyonel.
Sinek gibi vurdu sinek.
Antrenman şutu.
bir tane öyle attı diye ne gaza geldi bu.
İdman şutu, idman.
Ananı satayım kötü oldu bu.
Ya bomboş kaldı.
Lincoln bomboş.
Al. Allah'tan
Oo bıraksa var ya
Ya
çarptı ayağına.
bıraksa Lincoln'da ha top.
salak ya.
Aynen.
Bıraksa
Ya böyle bir
Kale,
Lincoln'da.
şey olabilir mi ya?
kaleciye karşı karşıya bıraksaydı. Geç, vur kaleye vur.
Deniz izliyor mu maçı anne?
Sıçtım, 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 sıçtım. Okan oyna müdahale et Okan.
Aynen ben izledim ben de sinirlendim. Bir atamadınız he.
Aldın, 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 aldın. At onu.
Gel bas boş.
Gir, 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 gir,
Hadi.
Vallahi gene geliyor Erdoğan.
gir, gir.
Vur. Lan hadi.
Lan hiçbir şey yok ya.
Abi yuh ya.
Hiçbir şey yok ya.
Vay vay.
Ne yapıyorsun Kerem?
Nereye bakıyor bu ya?
Kerem'e bak Kerem'e. Allah seni kahretsin.
Gerizekalı bu ya.
Hiçbir şey yok. Bak hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
O da kalktı zaten. <laughs> Vermeyince.
Yok kötü pas.
Pas ver, pas ver.
Bırak.
Güzel.
Offside yok bırak.
Gir içeri, gir.
Abi hadi.
Ulan senin yerin ya.
Allah.
Mertens senin.
Altay.
Ya oğlum hakem adam dokunmuyor ya. Ya böyle kolay bir foul olamaz ya.
Abi. Lan.
Adam foul almaya gidiyor resmen ya.
Mer Mertens var ya çok kötü kaçırdı ya.
Foul.
Yok.
Abi faul bu ya.
Allah cezanı vermesin ya senin gibi hakeme.
Yürü lan ağlama. Yerine geç.
Bir şey yok. Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Sana gelince hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok abi yok abi.
Aynen. Biz yapınca nasıl vermezsin?
Bir şey yok. Bir şey yok oğlum. Al.
Vur.
Al.
O ne yaptı lan orada?
Aa bir de adamın...
Ağzına sıçayım vereceğim. Ya.
Bu ne oğlum ya?
Offside.
Hadi.
Yuh! Lan Muslera senin var ya.
Muslera'yı gördün mü? Al onu, al onu.
Sarı kartım var.
Bak.
Hadi buna da hiçbir şey yok de.
Bak buna sarı verirsen hakem var ya.
Hadi buna da hiçbir şey yok de.
Çok büyük ayıp edersin ona sarı verirsen. Çok büyük ayıp edersin. Ona sarı verirsen çok büyük ayıp edersin.
Öldü orada öldü.
Bak ya.
Allah cezanı vermesin. Uf taşa çıktı. Ulan alsa gitse var ya çok iyi pozisyon yakalayacaktık ya abi.
Aynen.
Bravo. Haydi oğlum.
Abi hadi 3'e 4 hadi.
Haydi at yanına.
Hadi. Abi ezme şu topu ya.
Kalk kalk dön dön.
Of be!
Vur! Adamsın be!
Ya of bitiyor ya.
Bu nasıl pas
Of
Yetişemedik be.
ya?
bitiyor ya.
Yunus çok kötü pas attın oğlum ya.
Abi yetişseydi var ya müthiş de ya bak.
Al patladık beyler.
Hadi. Hadi.
Bırak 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 bırak. Güzel.
Sen de bir dur patladık patladık deyip durma ya.
Totem totem.
Patlatacağım şimdi ha.
Totem. Hakan Hakan yüz kere tuvalete gidecek. Korkudan altına işeyecek amına koyayım.
Hakikaten he.
Abi orta saha bomboş ama ya.
Abi orta saha 3 tane orta saha aldık hadi.
Hadi ver bomboş.
Oha.
Yok yok o daha iyi yere attı daha iyi.
Boşuna heyecanlan.
Hadi bas.
Gol!
Gol! Gol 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 be!
Icardi!
Gol be!
Icardi! Icardi!
Gol be!
Ver.
Icardi!
2-0.
Benim ta- geliyor tezahürat geliyor gel- geliyor tezahürat. Eller havaya eller havaya eller havaya eller havaya.
Ya şerefsiz bunlar ya.
Oo!
Offside, offside bırak dur.
Dedim ya.
Ha değil pardon.
Değil abi ya.
Oo! Geliyor tezahürat geliyor hadi kızlar.
Evet.
Oo! Lan oğlum gol gol.
Lan ama bir dakika dur bir dakika dur Hakan offside olabilir bekle.
Gol.
Geçen haftaki Antalya maçındaki o aynı olay var.
Yok eline de çarpmış.
Offside'dır da.
Yok hiçbir şey yok abi. Hiçbir şey yok buna offside verirse yıkarım ortalığı.
Dur bekle. Hayır ilk pozisyonda olsaydı ilk pozisyon sen görüyorsun.
Yıkarım ortalığı offside olamaz.
Bekle bir dakika dur. Bekle. Bak inceleniyor bak.
Var odasında bak.
Ben sana dedim.
İnşallah offside'dır.
Offside, offside. Icardi offside.
Olamaz offside ya.
Icardi offside diyorum ya sana.
Ya olamaz offside ya.
Ben de Icardi diyoruz biz sana Icardi.
Biz sana falan demiyoruz. Icardi offside diyoruz.
Değil abi offside.
Anlamıyor musun? Görürsün şimdi.
Ben inanmak istiyorum.
Abi bir açsın bize bir görek ya.
E verdi ya kaç kere be.
Ya bir sus ya. Oraya mı verdi?
Abi offside olamaz ya.
Ya bu anlamıyor ki hala. Icardi offside.
Ya nerede gördünüz offside'ı?
Ben gö- göstereceğim şimdi sana.
Ben de gördüm sanki ya.
Ya olamaz offside ya.
Offside verecekler.
İnşallah offside'dır.
Hakan inanmıyor ya. Galatasaray'ın yenmesini kimse istemiyor mu ya?
Niye göstermiyor ya?
Gösterecek şimdi. Offside verdikten sonra.
Abi pozisyonu göster de bakalım ya.
Abi offside olamaz ya.
Ağzı dili kırıldılar şeyde orada.
Olamaz offside ya. Yok offside yok.
Ne bak ya.
Lan bununla ne alakası var?
Sikeceğim offside'ı diyor şimdi.
Hiç kimse offside değil diyor ya. Doğru diyor ya ben görmedim öyle bir şey ya.
Offside. Icardi offside. Bak ha bak Icardi offside.
Ya ne offside ya?
Ama abi ilk pozisyonda Icardi dokunmadı ki.
Dokunmadı. Geçen hafta Antalya maçının aynısı ama işte. Anladın mı?
Abi adam dokunmadı ki işte. İlk- Tamam offside'dı ama dokunmadı ya.
Ya demin ben de gördüm demiyor muydun?
Ya biz tamam offside değil ama adam.
Abi offside. Ya offside olamaz abicim olamaz ya.
Ya Icardi offside ama dokunmadı ki pozisyonu. İkinci pozisyonda dokundu adam pas vermek için.
Var kayıtlar açıklansın diyecekler yine.
Açıklansın ya kralı açıklansın.
Aynen.
Zaten var odasındaymış beyler.
Evden bakmıyorlar zaten. Var odasından bakıyorlar.
Yazık ettiler ya gerçekten.
Ya ne offside abi bu kadar neyi izliyorsunuz ya? Ne offside'ı ya?
Var kayıtları açıklansın hemen.
Ne offside'ı ya? Ya bu maçı zorla berabere bitirecekler ya. Ya olamaz böyle bir şey ya. Boru gibi goller.
Abi göster şunu bir daha ya.
Pozisyon niye göstermiyorlar? Gerçekten bu, bu beIN Sports ne yapmaya çalışıyor ya?
Gol be aslanım.
Evet.
Abi dedik gol ya.
Bir dakika dur. Bir dakika. Bir dakika dur bir
Offside falan yok dedik ya.
Beyler bir dakika.
dakika.
Beyler tezahürat yapamadı.
Tamam başla. Evet.
Tezahürat kızlar eller havaya.
Oo.
Oo, kafamız çok güzel. Asmalı tünel ferah Beyoğlu aşık sana. Cimbombo bana sana. Oo, Asmalı tünel.
Bırak bak 3 oldu. Geliyor geliyor.
Lan yarıda kestiniz ya.
Melo.
Hatırlıyor musun sen?
Evet. Emre Belözoğlu'na yaptığı şey mi?
Şöyle attığında. Ha aynen.
Maymun gibi yaptınız kendinizi.
Sneijder gol attığında öyle yapmıştı.
Dur dur maç tehlikeli şu an.
Oha!
Oha!
Aa.
Ananın ama bilerek tekme atıyor.
Sen ne bağırıyorsun?
Aynen.
Ben bunu nasıl kaçırmışım?
Aynen. Kırmızı direkt kırmızı. Net kırmızı.
Abi adam
Yanlışlıkla vurmuş.
Böyle olur böyle yanlışlıkla ya.
lan ne yanlışlıkla uçan tek ayağına bak.
Bu nasıl bir şey ya?
Abi topa vurmak isterken
Hayır hayır.
Abi 100 derece açık adamın bacağı.
ayağına geldi.
Bu ne stil?
Ya böyle bir şey olabilir mi?
Bir de diyordunuz ki hiçbir şey göstermiyor.
Hayır
Al
Ya biz bunu nasıl
kırmızı kırmızı.
gösterdi rahatladınız.
kaçırdık ya?
Kaçırdı kırmızı.
Vale mi yapıyor orada? Ne yapıyor? 100 derece açmış bacağını.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Kırmızı tamam kırmızı oğlum niye ağlıyoruz ya? Kırmızı.
Yok vermeyecek, vermeyecek.
Kırmızı. Nasıl vermeyecek?
Vermeyecek.
Yok kırmızı ya iyi misin sen? Kırmızı oğlum.
Uf.
Sıçtık ya tamam artık kazanamaz.
Al.
Yürü lan.
Hiç itiraz etmedi bak gördün mü?
Yürü git. Oğlum yürü git lan.
Ali Koç şu an var ya küplere inmiştir he.
Çok kötüsün.
Uf güzel pas.
Hadi. Lan be.
Yok offside ha.
Olsun olsun. Offside yok canım zaten ne offside'ı?
Çak kafayı.
Oğlum oynatıyor Abdülkerim ne yapıyorsun? Abdülkerim! Ya kafayı yiyeceğim şimdi ya. 2-0 öndeyiz salak mısın ya? Aha gol.
Aha. 3 geliyor. Gol!
Gol!
Üç dedik be. Üç dedik be. Yürü lan be.
Ben sana üç olacak onu bekliyorum dedim mi demedim mi?
Dedim dedim.
Bunu maç sonu yapacağız dedim mi demedim mi? Dedim mi demedim mi?
Şuna bak şuna çöktü çöktü.
Şimdi arayabilirim herkese. Telefonlar açık olsun demiştim herkese.
Yusuf, Yusuf'u ara.
Sana bak nasıl delirtiyor burada bak.
Aynen.
Yürü lan!
E yeter bu ne ya?
Ben s- niye bekliyorsun dedin ya hayatım. Hiç bekliyorum demedim sana.
Arkadaşlar 3-0 bitti.
Arkadaşlar
Kapatıyorum.
Kimse skoru tahmin edemedi.
Kapatıyorum.
yorumlarda buluşalım.
Ben Galatasaray'ın sayısını tahmin ettim sadece.
Yorumlarda buluşalım yorumlarda.